2010 yılında Minecraft topluluğunda en çok dile düşmüş sorulardan biri ilk kez sorulmuş oldu. Herobrine kim lan? Çoğu kişiye göre Herobrine, Steve'in bu adaya düşmeden önceki uçakta olan kardeşi, yani bir hikaye kahramanıydı. Bazılarına göre ise Minecraft'ta gördüklerini iddia ettikleri bir figürdü. Hatta burada bir şey itiraf etmek istiyorum ki ben dahil çoğu kişiye göre de Herobrine, Notch'un Brian isminde ölen üvey kardeşiydi. Fakat Mojang'a göre bakarsak Herobrine oyundan sürekli olarak kaldırılıp dalga geçtikleri bir şeydi. Günümüzde bunu çoğu kişi bilmez fakat 1.9'un son sürümlerine kadar her yama notunda Herobrine oyundan kaldırıldı diye bir ibare vardı. Ki bu da kabaca 2010'dan 2017 yılına kadar demek oluyor. Yani bayağı uzun bir süre. Bu şekilde sürekli belirtilmesinden dolayı çoğu kişi Herobrine ne veya kim olduğunu merak etmiş. Hatta şimdi günümüzde araştırınca 1.8'de bu ibareyi eklemeyi unutmuşlar ve oyuncular bundan dolayı özellikle bu sürüme gidip Herobrine araştırmaya koyulmuş. Tekrardan oyun gizemleri serime hoş geldiniz. Bu seri boyunca en azından şimdilik benim küçükken merak ettiğim fakat gerek yeteri kadar İngilizce bilmediğim gerek araştırmaya üşendiğim konuların derinine ineceğiz. Bir saniye abi. Discord linki aşağıda. Haftalık Arda'da konuşmamı istediğiniz konular varsa forum kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca kanalı izleyip abone olmayan sayısı oldukça az. Ondan abone olmayı unutmayın. Şimdi çok geçmeden gelin bakalım kimmiş bu Herobrine. Ayrıca Zincir Zırh'ın gizemine değindiğim videoya olan ilginize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Şunu unutmayın ki bir saniyeki like'larınız, hadi diyelim ki kanala bir etkisi olmasa bile benim moralimi çok önemli ölçüde etkilediğini unutmayın. O videoya koyduğum 500 like hedefinizi geçtiğiniz için bu videoya 1000 like atarsanız çok memnun olurum. Yakın zamanda kanalım bizzat Rockstar Games'e ihtar yedi. Bundan dolayı en çok sizin desteğinize ihtiyacım var. Şunu unutmayın ki beni ayakta tutan şey sizin güzel ilginiz. Gelelim bu Herobrine'a. Kendisi Minecraft'ın koca ayağı diyebileceğimiz biri. Kendisini koca ayak gibi çoğu kişi gördüğünü söylüyor fakat bir tane bile modlarda ileriye giden bir kanıt yok. Veya öyle mi? Peki kendisi gerçekten var mı? Daha doğrusu hiç var mıydı ve en geriye gidersek nereden çıktı? Şimdi formaliteden onu size tanıtarak başlayayım. Herobrine saldırgan bir mob olarak tanınıyor ve dünyanıza veya size garip şeyler yaptığı söyleniyor. Bunlardan birkaçı dünyanıza 2x2 garip tüneller oluşturması, denizin ortasında duran piramitler ve yapraksız ağaçlar. Bunlardan birini gördüyseniz veya yaşadıysanız tebrikler, Herobrine dünyanızda kol gezdiriyor demektir. Kendisinden bahseden en eski şeyi araştırdığımda bu gördüğünüz 30 Ağustos 2010 tarihinde paylaşılan 4chan postuyla karşılaştım. Her şeyin altında 4chan çıkmasa şaşıracağım zaten. Bu kişi uzunca tek oyuncu dünyasında garip beyaz gözlü bir figür gördüğünü ve kendisinin haritasını anlattığım gibi tüneller ve piramitler yaptığını söylemiş. Hatta hepinizin gördüğü şu fotoğrafı da ilk olarak bu adam paylaşmış. Evet, Minecraft eskiden bu şekilde buğulu gözüküyordu. Bu gizemli figüre fotoğrafı yaklaştırıp baktığınız zaman Steve'e tamamıyla benzemesine rağmen farklılığa sahip gibi duruyor. O bembeyaz gözleri. İşte kaba taslak bu Herobrine. Gizeminin başladığı ilk söylentiydi. Kendimize dürüst olalım. Bu postun paylaşılmasının ana sebebi creepypasta korku türünde oyuncuları korkutmak amaçlı bir şaka olmasıydı. Peki gerçekten öyle miydi? Ama işler tahmin edebileceğiniz üzere burada durmadı. Gönderinin amacı bu olsa da garip bir şekilde posttan sonra da çoğu insan Herobrine'in bıraktığı yapıları kendi dünyalarında da adamın tarif ettiği şekilde gördüklerini iddia etmeye başladılar. Bir zahmet bu post atıldığı anda popüler olmadı. Hatta dürüst olmak gerekirse çok bile konuşulmadı. Ta ki Coupland isimli Minecraft yayıncısı Herobrine'i farklı bir çıtaya taşımaya karar verene kadar. Bu abimiz yayında normal bir şekilde Minecraft Survival'ın dibine vururken rastgele bir şekilde oyunu saatlerce oynadıktan sonra Herobrine'i gördüğü evine giriyor. Bakın burada kendisi mis gibi duruyor.
İşte bu görüntüler Herobrine'in canlı görüntülenmiş ilk kanıtıymış ve tahmin edebileceğiniz üzere 2010 yılında yüzlerce ilgi ev sahipliği etmiş. Bu kanıtlardan sonra Herobrine adına yüzlerce forum gönderileri paylaşılmış ve herkes bu şeyin kim olduğunu öğrenmek istemiş. Fakat o günlerde bir zahmet istediklerini alamamışlar. Şimdi size bu görüntüleri günümüzde gösterdiğim anda texture pack ile yapıldığını anlayabilirsiniz. Fakat bunun 2010'lu yıllarda bir canlı yayın olduğunu, yapıldığı sırada geriye sarılmadığını ve bu texture pack'te bir bloğu farklı renk yapma olaylarının çok popüler olmadığını unutmayın. İşin garip kısmına gelirsek yayıncı olaydan yıllar sonra bile asla böyle bir şey yaptığını itiraf etmemiş. Günümüzde bile yalan ve kurgu olmadığının arkasında hep durmuş ve internet bu figüre Herobrine ismini koymuş. Bu tarz popülerleştiren garip olaylar olduktan sonra oyuncular tarafından da garip şeyler olmaya devam ediyormuş. Çok fazla post bu gizemli figüre Herobrine demek yerine o diye hitap etmeye başlamış. Yani Voldemort gibi adını söylememeye çalışacak kadar ciddiye almışlar. O dönemlere geri dönersek işte buradan sonra Herobrine'in çıkışı hakkında yüzlerce, ki özellikle yabancı YouTube'una, çünkü daha Türklere büyük ihtimal gelmedi, içerikler yapılmaya başlandı. Bu sayede ise çok fazla sahte bilgi yayılımı ve bolca clickbait olmaya başladı. Ama merak etmeyin, bu video clickbait değil. Yüzlerce insan deliler gibi Herobrine'i gördüklerini savunmaya, hatta mod veya texture pack kullanarak, yani sahte görüntülerle bunu kanıtlamaya çalışıyorlardı. Hatta bazı insanlar Herobrine'e netherrack, altın ve kızıltaş meşalesiyle çağırmanın yolunu bulduklarını bile iddia etti. Fakat bunların çoğu sahteydi. Çoğu diyorum çünkü bazı YouTuber'lar ve oyuncular Herobrine'in gerçek olduğuna %100 emindiler. Onlar Herobrine'in yaşattığı şeylere maruz kalmışlardı. Hatta herkesin hikayelerine tutarlı görünen bir şey vardı ki o da Herobrine'in dünyalarına yaptığı garip şeylerin ortak olmasıydı. Tüneller, garip yapılar, bazı şeylerin yok olması, yani normal şartlarda tek oyunculu Minecraft dünyasında olmayacak her şey. Dünyasında bu tarz şeyler olan oyuncular bunları yapan onu görmemiş olmalarına rağmen Herobrine olduğunu düşünüyorlardı. Onu görmemiş olsalar bile değişiklikleri fark ettiler ve hepsi aynıydı. Sadece onların bir şeyler yapabileceği tek oyuncu dünyalarında kayıp eşyalar, kayıp çanklar, garip biyomlar ve rastgele yapıları rastgele bir yerlerde görmeye başlamışlardı. Hatta bu dünyaların bazıları indirmeye açıldı ve herhangi biri tarafından dokunulmadıkları kanıtlandı bile. İşte bu yüzden Herobrine hikayesinin yayılması iyice hızlanmaya başladı. Çünkü birbirimize dürüst olalım, 2010 yılında bu tarz bir olayın çoğunlukla çocukların oynadığı bir oyunda nasıl mümkün olduğu aşırı derecede merak çekiciydi ve hala da öyle, ondan dolayı bu videoyu yapıyorum zaten. Bu fenomen o kadar hızlı yayılıyordu ki oyunun yapımcısı Notch çıkıp birçok kez gerçek olmadığını söyledi. Fakat bir şey daha söyledi ki büyük ihtimal bu zamana kadar çok az kişi duymuştur. Özellikle bu tweetinde Herobrine'in gerçek olmadığını fakat yakında olabileceğini söyledi. Bu gördüğünüz üzere 2014 yılında atılmış bir tweet ve kendisi artık Mojang'de çalışmıyor ama bu söylendi mi? Söylendi. Peki videomuzun asıl sorusu şu. Herobrine gerçek değilse nasıl bunca oyuncuyu kandırmayı becerdi? Veya gerçek değilse neden bir sürü oyuncu onun gerçek olduğunu söyledi? İşte burada bu videonun ana konusu ve başlığı devreye giriyor. Herobrine'in ne olduğu, hikayesi ve yaptıkları olarak üçe ayırmak istiyorum. Öncelikle ilk konu olarak Herobrine'in ne olduğuna girelim. Arkadaşlar öncelikle Herobrine dediğimiz şey oyunda gerçekten var olan bir şeydi. Bunu rastgele bir şekilde demiyorum. Notch oyuna zombiler eklemeden önce insanı ekledi ve bunu saldırgan bir mob yaptı. Hani size zincir zırh videosunda Notch'un eski bir oyundan asetler aldığını ve envanterden eşyaların görünüşüne kadar kullandığını söylemiştim ya. İşte aynı olay tamamıyla burada da geçerli.
Notch Zombie Town isimli oyunundaki Steve karakterini olduğu gibi aldı ve onu da Minecraft'ta saldırgan insan olarak kodladı. Çünkü adam bir sürü başarısız projesini toplayıp Minecraft'ı yapıyordu. Bu gördüğünüz etrafta koşuşturan Steve'ler bu mobun ilk oyuna eklendiği sürümden alınma. Daha saldırganlık halleri oyuna eklenmemiş. Notch bildiğiniz üzere bu fikirden vazgeçip zombilerde karar kıldı ve bu saçmalığı oyundan kaldırdı. Fakat aynı zincir zırh olayında kodları kaldırmayı unutması gibi mobu kaldırsa da kodlamasını kaldırmadı. Ta ki yavaş yavaş kaldırmaya başlayana dek. İlk olarak yaratık etiketi bu Steve düşmanlarından kalktı. Bunu güncelleme notlarına böyle karmaşıkça yazmaktansa Herobrine kaldırıldı olarak yazıp insanlara dalga geçtiler. Her güncellemede bir şeyini kaldırıp 2016 yılına kadar böyle böyle sürdürdüler. Ta ki kaldırılacak bir şey kalmayınca. İşte o güncellemeden itibaren bir daha da böyle bir şey yazılmadı. Madem oyundan kaldırıldı, o zaman yaptıkları şey neydi? O zaman gelelim yaptıklarına. Sonuçta onca şeyi biri yapmış olmalı, değil mi? Öncelikle Herobrine'in yaptıkları günümüzde tahmin edebileceğiniz üzere sadece Minecraft glitchlerinden ibaret. Bunun bu kadar popüler olmasının nedeni şu ki, hadi sizin bu yıllarda Minecraft gibi oyunun mantığını çok kolay araştırıp anlayabilmeniz olsa da 2010 yılında bunu yapacak kaynak yoktu. Ve insanlar Minecraft'ı mükemmel bir oyun zannediyorlardı. Bu arada anlayacağınız üzere mükemmel derken iyi bir oyun değil, her şeyle düşünülmüş, her şeyi yapabileceğiniz bir oyun olarak sanıyorlardı. Fakat günümüzde bile en basit örnek olarak pillager'ların hemen köylerin yanında oluştuğu garip seedlere rastlamışsınızdır. Veya tepede mükemmel bir şekilde duran uçan adalar gördüğünüz dünyalara. Ve özellikle bu hatalar Minecraft güncelleme aldıkça ve siz güncelleyip aynı dünyaya girdikçe gerçekleşiyordu. Ve bahsettiğimiz bu zamanda oyuna oldukça fazla güncelleme geliyordu. Ayrıca bu dönem oyunun en popülerleşmeye başladığı dönemdi. Yani insanlar detaylara girmeden bilgisizce oyunu oynamaya koyulmuşlardı. Herobrine 2013 yılında Google aramalarındaki en çok popülerliğine erişti ki bu da Minecraft'ın dünya oluşumuna büyük değişimler sağlayan güncellemeler getirdiği döneme denk. Biraz önce dediğim gibi eski bir dünya yeni güncellediğiniz oyunda oynayınca bu tarz gariplikleri görmeniz oldukça normaldi. Mesela chunkların tamamıyla yok olduğunu, yapıların alakasız yerlerde olduğunu, biyomların birbirine karıştığını, dünyanızın bozulmalara uğradığını ve sandıktaki eşyalarınızın yok olduğunu görebiliyordunuz. Tanıdık geliyor değil mi bir yerlerden? İşte hem oyunda gizliden gizlice bu Steve mob'un olması hem de hataların birleşmesi kapıları Herobrine'e açtı. Yani insan canlısı oyunda bulunabiliyordu. Bu çok abartılacak bir şey değildi çünkü normal zombi gibi bir yaratıktı. Tamam, hikayeyi toplarsak görebileceğiniz üzere her şey normal ve olabilir şeyler. Fakat Herobrine diye adlandırılan şeyin yani insanın beyaz bir gözü yoktu. Bu büyük ihtimal sisten öyle gözükmüş ve o şekilde anlatılan da gitmiş bir şeydi. Veya büyük ihtimal 4chan'de yaratıldığı için bir creepypastaydı. Hatta o dönemden bazı haritaları indirirseniz bu karakteri direkt olarak görebilirsiniz. Arkadaki görüntüler tamamıyla benim mesela. Kolay bir araştırmayla bulabilirsiniz. Toplamak gerekirse Herobrine şakadan ibaret ve sonsuza kadar kapanan hikayesinden buraya kadardı. Umarım benimle beraber dinlediğiniz keyifli bir video olmuştur. Öyleyse like atmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz.
La vida es una lenteja, o la toma o la deja. La vida es una lenteja, o la toma o la deja. La vida es una lenteja, o la toma o la deja. La vida es una lenteja, o la toma o la deja. La vida.